Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde büro tipi koltuğumuzun e, kolunda bir arıza var. Onu çözeceğiz. E, Ömer arkadaşımdan hemen e, arıza şeyi, kolu sökmesini isteyeyim. Hemen bakın şöyle yan yatırdığı zaman ya da ters çevirdiği zaman kolumuzu bu şekilde rahatlıkla söküyoruz dostlar. Evet. Hadi atölyeye gidelim. Bakalım sorunu neymiş. Kolumuzun altında bir, iki, üç, dört tane vidası var. Onları sökelim. Bir bakalım içinin mekanizması nasılmış. Daha önce bunu ben e, hiç söküp e, tamiratını yapmadım. Değişik modelin e, tamirini, tamiratını yaptığım için e, her model farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Şu vidasını da ayarlamaya çalışacağız. Evet, problem problem bunun komple şöyle içine kaçması arkadaşlar. Yani içine kaçmasa, bakın şöyle tutsak, bakın şöyle iç, iç, evet. Hah, şöyle içine kaçıyor. İçine kaçmaması gerekir. Burada böyle çıkabiliyormuş bu arada. Şimdi içine bakın şöyle tuttuğum zaman, şöyle tuttum, bastım, bastığım zaman mekanizma, evet, mekanizma şöyle çalışıyor dostlar. Evet, rahat bir şekilde çalışıyor. Ama bastırıp da şöyle içine içine kaçtığı zaman bazen de kaçmıyor. Heh, evet, şöyle içine kaçtığı zaman problem oluyor dostlar. Şimdi biz bunu içine nasıl kaçırmaz hale getireceğiz arkadaşlar. Normal şartlarda ben bunu buraya şu içine giren kısımlardan Japonla yapıştırmayı planlamıştım. Arkasından da destek e, pamuk ve Japon tekniği kullanmayı planlamıştım. Ama ve lakin karşıma şöyle bir takoz, bir lastik çıktı. Ben bunun buraya sıkıştırsam, şurada da bakın bir e, yuvarlak çıkıntısı var. Buraya sıkıştırsam diye planladım. E, muhtemelen de o planladığımız gibi de e, sonuç alacak gibiyiz. Bakın birazcık uzun geliyor. Dolayısıyla o uzunluğunu almak için şöyle bir ölçü alalım. Evet, sanki şu çizgiden alsak e, gayet yeterli gibi. Evet, güzelce şöyle bir keselim. Maket bıçağı e, gerçekten çok güzel bir alettir. Lakin çok dikkat etmek gerekir. Çok keskindir arkadaşlar. Söylemeye gerek yok. Özellikle Minik bireyler için uyarı niteliğinde olsun bu. Evet, bakın şu vaziyete getirdim. Şimdi bunu içine itebilmem için şu açıyla, evet şu ağza da denk geliyor. Şu açıyla itiyorum. Evet. Tam da istediğimiz yere oturdu arkadaşlar. Evet, maalesef her şey planladığımız gibi gitmedi. Aslında gayet de güzel oldu diye düşündüm ama bakın şöyle bastığımızda içine girmiyor artık. Rahat girip çıkıyor. Ama la ama ve lakin biz bunu zorladığımızda bakın şu kısmına bakın, hala böyle yerinden çıkaracağım, çıkacağım diye direniyor arkadaşlar. Şimdi bunun hakkından ancak kötek gelir. Getirin benim Japonumu. Evet. Dip kısımlarına güzelce de Japon sürdüğümüz zaman bu zalim orada sorunsuz bir şekilde çalışacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Hareketli mekanizmaya sürmüyoruz yalnız. Evet, birazcık kaçırdım ben. Evet, hareketli mekanizmayı çalıştıralım ki donup kalmasın. Bizim için şuradaki yer daha önemliydi. Evet. Oraya da sürdüm. Şimdi bunu kurumaya bırakalım. Bir şöyle on beş yirmi dakika bir e, kurusun arkadaşlar. Ondan sonra bir daha kontrol edelim. Duruma göre bakalım. Evet arkadaşlar, yapıştırdım ettim ama e, bu olay böyle yapıştırmayla falan olmadı. Arka tarafındaki o arkasına attığım plastiği söktüm. E, sistemi tamamen farklıymış. Hiç bilemedim. Ne yaptım? Eski öbür taraftaki kolu da söktüm. Mantığını çözdüm ve geri taktım. Mantığı neymiş? Mantığı arkadaşlar, e, bu parçayı iç taraftan geçiriyordum ya ben. Arka taraftan geçiriyordum. E, bunu e, bu taraftan geçirdim. Dış taraftan geçirerek yerine taktım. Keşke gösterebilseydim. Gösterebilmek için de tekrar sökmeye çalıştım ama o kadar sert geçmiş ki ya kırılır edilir, e, kıyamadığım için de geri sökmedim. Dediğim gibi bunu e, ağzındaki şöyle bir çatalı var. Şöyle T'si vardı ya, o T'sini şöyle yan çevirerek uç tarafını yerleştirdim. Daha sonra arka tarafını da tornavidalarla birazcık kastıra kastıra içine sertçe ittim ve şimdi bakın Gördünüz mü? Aynı şekilde çalışıyor. Bunu bıraktığım zaman kilitliyor. Yani olması gerektiği gibi çalışıyor. Dediğim gibi bunu dıştan geçiriyoruz, içten geçirmiyoruz dostlar. Evet, bu da diğer taraftaki sağlam malzemesi arkadaşlar. Ee, şimdi gelin bir de yerine takalım ve e, sorunumuzu e, Allah'a çok şükür böylelikle de tamamlamış olduk. E, yerine takalım ve işi nihayetine erdirelim dostlar. Evet arkadaşlar, e, ürünümüzü yerine takalım. Hatta ters çevir ver, daha hem herkes görsün. Hem de evet. Ömer arkadaşım hemen malzemeyi. Bakın bu, bu modelde e, şu vidalarla e, sabitliyoruz. O tersine gel, ters Ömer. Bunda biliyorsunuz arkadaşlar sağ sol olayı var. Sağ solda da nerede bunun left? Ha bak şurada left yazıyor, gördünüz mü? Şurada left yazıyor. Diğerinde right yazıyor. Ona göre ters takmamanız da icap eder dostlar. Evet. Çok basit. Söküp takması çok basit. Ee, bir de hemen şunu söyleyeyim. Bunun vidaları tork vidalardı. Ben bunu normal alyan e, bir iki tanesi e, maalesef eksilttik. Zaten bir de torkluydu ya. Normal kısa vidanın ucunu hafiften keserek yerine de vidaladım. Hemen diğer malzememizde yerine takalım.
Diğer için
Diğer için evet. Arkadaşlar hiçbir şey e, uğraşmadan, mücadele, et, mücadele etmeden olmuyor. Ben bunu e, önce bir yaptım. Öncekinin mantığını bilmediğim için e, yaptığımı zannettim ama değilmiş. Yani bu e, şu kadar oynuyordu. Şu kadar oynuyordu. Meğerse bu dibine kadar da gidip geliyormuş. Dibine kadar şu vaziyette gidip geliyormuş. Sonra Eyüp abi dedi ki ya Murat bu olmadı yani. Bunda bir yanlışlık var. Her şeyi e, karşı tarafında yani bir örneğine e, bakarak, başka sağlam bir örneğine bakarak sorunu e, çözüm ihtimaliniz biraz daha artıyor dostlar. Evet. Ee, Ömer arkadaşım hemen zaten kontrolünü yapıyor. Bakın malzeme e, en yükseğe al, üstten baskı uygula, basmadan reis, düğmeye basmadan. Evet bakın baskı uyguladığımızda da herhangi bir problem yok dostlar. Peki Ömer arkadaşım diyor ki kademesini de göstereyim, gösterelim diyor. Bas istediğiniz yüksekliğe, istediğiniz ayara düğmeye basarak kademe kademe ayarlayabiliyorsunuz. En yüksek, en alt şeklinde değil, istediğiniz yükseklikte, istediğiniz ayarı, istediğiniz konfora ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar.